20 Aralık 2018 Antalya Aksu Kurşunlu'dayız.
Evet.
Selahattin Çıtak, Vernes Tarım'dan Murat Vernes, Ziraat Mühendisi.
Evet.
Selahattin Bey, öncelikle bu muhitin adı nedir?
Kurşunlu Mahallesi'ndeyiz.
Kurşunlu'da ne diye geçiyor?
Kurşunlu Mahallesi Çamlık Sokak'tayız.
Çamlı Sokak'ta.
Evet.
Bir California biber serasındayız.
Evet.
Kaç dönüm burası? Kaç dekar?
Burası 6 dekar.
6 dekar bir California biber serasındayız.
Evet.
Burada rekor gelişim ürünümüzü kullandık bu sezon.
Evet. Bu sene.
Öncelikle şunu sorayım. Toprağımızla alakalı konuşalım. Rekor gelişim malum bir toprak düzenleyici.
Evet.
Toprağımız neydi? Şu an ne oldu? Önce toprakla ilgili değişimleri bir anlatalım.
Tabii.
Özetleyelim.
Geçen sene bu sene
Şöyle bakalım kameramızı da.
kullandığımızda toprağımızda bir önce bitki kökenlerinde bir toprakta kabarma, su tutumunda fayda.
Mesela su tutumu dediğinizde bu sene daha mı az suluyorsunuz? Daha çok mu suluyorsunuz? Suyu nemliliği tutuyor mu?
Sulama aralığı daha açık periyotlarda gitmek devam ediyoruz.
Uzadı yani.
Evet.
Sulama aralıkları uzadı. Toprağın gevşemesi konusunda ne gördünüz? Tavlılık konusunda.
Tavını tutmasında faydası var ürünün.
Hı hı.
O konuda bize yardımcı. Ve ayrıca bitki besin elementleri alımında da bize yardımcı oluyor.
Tabii. Şimdi burada bu çeşit farklı bir çeşit. Şöyle gösterelim. Yani California bu ihracata gidiyor.
Evet.
Doğru mu? Yani çok yurt içiyle alakalı yok. Bu sarı olan çeşidi California.
Evet.
Peki bu seneki kaliteyle yani toprak sağlıklı olunca beslenme az önce söylediğiniz gibi topraktan emilim iyi olunca meyve kalitesi de bitki gelişimi de güzel oluyor.
Evet. Evet. Meyve çapı ve
Geçen seneye göre bir verim ve kaliteyle alakalı söyleyebileceğiniz bir şey var mı? Gözlemlediğiniz.
bu sene meyve çapı ve meyve kalitesi olarak bir kalite artışımız mevcut.
Meyve tutumu olarak mesela üst sıralara yakın hala meyve tutumları var.
Evet. Evet.
Şöyle şurada gösterebilirsek şu şekilde. Bu sizin için çok büyük artı.
Evet.
Şurada da var. Çünkü 20 Aralık'tayız. Bu tarihten sonra da ne tuttuysa zaten onun üzerinden yürüyecek.
Evet.
Bunun bir sarı bir de kırmızısı var.
Evet.
Bu California biberin. Şuradan şöyle gösterelim biraz daha üreticiler de görsün. Gelin siz de. Yani şu şekilde şöyle meyve tutumlarını gösterelim. Yani farklı bir çeşit, farklı bir şey. Yani şu olmuş hali şurada. Sarargın. Şöyle. California biber dediğimiz. Babanızın ismi neydi?
Hasan Çıtak.
Hasan Çıtak. Beraber burada bu sırayla ilgileniyorsunuz.
Evet. Evet.
Beraber çalışıyorsunuz. Siz de aslında bir ziraatçısınız.
Evet. Ziraat teknikeri.
Teknik anlamda ziraat teknikerisiniz. Söylemek istediğiniz bir şey var mı? Eklemek istediğiniz? Mesela yaprak gelişimi, yapraklarda herhangi bir kusur, pürüz vesaire bir şey oluştu mu bu sene?
Herhangi bir geçen senekiler gibi bir hastalıklarda bir çoğalma olmadı.
Ne vardı geçen sene mesela? Bu sene olmayan?
Özellikle bitki bünyesinde tepeden bir çökme yaşıyorduk.
Çökme yaşıyordu.
Onlar yaşanmadı.
Onları yaşamadık.
Bitki geçen seneye bakış biraz daha periyodik olarak hızlı ilerlemesini, evet.
Hızlı ilerleme sağladı.
Hale ürün girişi erken hasat getirdi bizim için.
Bu da erkencilik getirmiş oldu size. Peki erken hasat gelmesinin size getirisi ne oluyor?
Tabii diğer ki ekim zamanıyla erkencilik sağlayarak bizi birkaç tur daha hızlı bir şekilde ileri yaptırıyor.
Kalite ve erken hasat tur daha hızlı şekilde geçiriyor. Murat Bey'e de bir söz verelim. Çünkü o da bu senenin geçen seneki durumunu daha iyi tespit edebiliyor.
Evet.
Kendi gözlemleri var. Neler söyleyebilirsiniz?
Geçen sene yine burada Kaliforniya yetiştiriciliği yapıldı 6 dönümde.
Gözlemleriniz.
Toprağın değişik noktalarındaki farklılıklardan dolayı bitki gelişiminde de farklılıklar mevcuttu.
Şimdi sözünüzü kesiyorum. Gerçek anlamda şu köşede bir bozuk yer olduğunu.
Evet, yani yaklaşık 1,5-2 dönüm alandaki yerde bir gelişmede toprak yapısından kaynaklanan bir zayıflık vardı.
Hı hı.
Bu da verimde ve kalitede düşüklüğe sebep oluyordu. Bu sene rekor gelişimin kullanıldığı bu alanda yine bitkilerimizin hepsinin homojen bir şekilde geliştiğini gözlemledik.
Evet.
Ayrıca topraktaki yapmış olduğu gevşeme sayesinde.
Şu gevşeklik şurada belli zaten toprağın.
Evet.
Şöyle bir gösterebilirseniz, <clears throat> Selahattin Bey, şöyle bir kazabilirsen en azından toprağın gevşekliği konusunda.
Çok rahatça eşimi salonu.
Yani peki burada geçen seneki durum neydi? Bu şekilde miydi?
Hayır.
Hayır.
Biraz daha sertti.
Sertti.
Evet. Böyle kaba değil.
Evet.
Bu havalanmanın, yani gevşekliğin sayesinde, havalanmanın ve su dengesinin olması sayesinde bu sene meyvelerimizin et kalınlığının ve büyüklüğünün de daha iyi olduğunu gözlemledik.
Daha iyi olduğunu görüyoruz. Şöyle biraz daha gidelim. En azından şu aradan şöyle gösterelim. Şöyle yukarıdan da bir çekebilirsek. Şöyle biberin şey anlamında. Gayet güzel. Standart eşitliğe gelmiş. Bu herhalde şey için, şey anlamında sizin pazarda satışınızla alakalı, ihracat anlamında da tercih sebebi olmanızı sağlıyor.
Evet.
Söyleyebileceğiniz var mı başka bir şeyler? Gözlemlediğiniz, bu sene sağladığı size artılar. Sulamadan bir artıya geçiyoruz.
Tabii.
Evet.
Bozuk olan bir, bozuk demeyelim, yani daha az çalışan, gelişimi zayıf olan bölgenin daha iyi olduğunu Murat Bey'in gözlemi var.
Evet.
Sulama tasarrufu var, meyve kalitesi var. Üst dal gelişiminde en üst tarafta ki sıralarda bile meyvelerimiz tutmuş şu anda.
Evet.
Ve Kaliforniya'da et kalınlığı önemli. Et kalınlığının da arttığını gübrenin alımındaki düzgünlük dolayısıyla gördük.
Et kalınlığını arttığını şöyle yaprak genişliğinde gösterelim. Şöyle bir el genişliğine gelmiş. Çeşit olarak Farklı bir çeşit. Rekor gelişimi tavsiye eder misiniz?
Evet. Gönül rahatlığıyla tavsiye edebilirim.
Öncelikle bölgenize, Türkiye'deki sera üreticilerine öncelikle.
Evet.
Çeşit olarak da bu çeşit zaten çok fazla Türkiye'de bilinen bir şey değil. Farklı bölgelerde yeni yeni gelişiyor.
Yeni yeni gelişiyor. Bölgemizde artıyor.
Yani Türk toplumunun da tükettiği bir ürün değil ama çiftçimizin katma değer anlamında katma değer kazanabileceği bir biber çeşidi.
Evet. Evet.
Var mı Murat Bey sizin eklemek istediğiniz?
Şu an için yok. Teşekkür ederiz.
Şu an için yok. Biz de teşekkür ederiz. Fuarda da ziyaret etmiştiniz. O anlamda da teşekkür ediyoruz.
Evet.
Biz de iade ziyaret yapmış olduk.
Teşekkür ederim.
Hem serayı gezdirdiniz bize.
Sağ ol.
Şöyle bakalım. Teşekkür ederiz.
Rekor gelişimle çorak topraklarınızı ıslah edin. Kili ve kireci çözün, pH'ı dengeleyin.